Merhaba, on üçüncü gün meditasyonuna hoş geldiniz. Bugünkü meditasyon konumuz sevgi için pozitif olumlamalar. Şimdi rahat bir pozisyon bularak oturun lütfen. Ve gözlerinizi kapayın. Ellerinizi rahatça kucağınıza bırakın ve yavaşça farkındalığınızı burun deliklerinize yönlendirin. Nefesinizin içeri ve dışarı çıkışlarını izlemeye başlayın. Nefes alışverişlerinize müdahale etmenize gerek yok. Sadece havanın burun deliklerinizden girmesini ve çıkmasını izlemeye devam edin. Kendinizi nefesinize bırakın. Tüm vücudunuzu rahatlatın. Ve şimdi bana kulak verin. Bu olumlamaların kısa sürede sizin için gerçek olacağını bilerek bilincinizi doldurmasına izin verin. Onları sık sık ve neşeyle tekrarlayın. Zaman zaman sevdiklerime onları nasıl daha çok sevebileceğimi soruyorum. Net bir şekilde sevgi gözleriyle görmeyi seçiyorum. Gördüklerimi seviyorum. Yaşamıma sevgi ve romantizm getiriyorum ve bunu şu anda kabul ediyorum. Sevgi her yerdedir ve benim tüm dünyam neşeyle doludur. Sevgiyle karşılaştığım her günümü sevinçle yaşıyorum. Aynaya bakıp kendime seni seviyorum, seni gerçekten ama gerçekten seviyorum derken son derece rahatım. Şu anda sevgiyi, romantizmi, neşeyi ve hayatın bana sunduğu tüm iyi şeyleri hak ediyorum. Sevgiyle çevriliyim. Her şey yolunda. Beni gerçekten seven biriyle neşe dolu, yakın bir ilişki içerisindeyim. Ben güzel biriyim ve herkes beni seviyor. Nereye gidersem gideyim, daima sevgiyle karşılanıyorum. Kendime sadece sağlıklı ilişkileri çekiyorum. Bana daima iyi davranılıyor. Yaşamımdaki tüm sevgi için şükrediyorum. Sevgiyi her yerde buluyorum.
İçinizdeki sevginin sizi sarmasına izin verin. Derin bir nefes alın ve bırakın yavaşça. Tekrar derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. Ve bir daha derin bir nefes alın, yavaşça bırakın. Bedeninize geri dönün ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.